Evet, şimdi iki bin yirmi bir yılının en beğenilen haber spikeri ödülünü vermek üzere yirmi birinci dönem Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Furkan Bilgin'i sahneye alacağız ve kendisi ödülü açıklayacak. Bu ne lan? Kol, <laughs> kol çıkıyor. Kimsin? Maske kimsin sen? Tamam.
iki bin yirmi bir yılının en beğenilen haber spikeri Nazlı Çelik.
Böyle köklü bir üniversitenin aydınlık gençleri tarafından ödüle layık görülmek çok güzel. Ee, sanırım bugün bu sıralarda oturan herkes önümüzdeki birkaç yıl içinde e, hayatın farklı alanlarında, özellikle yeni gelişen iş kollarında, teknoloji çağında hayatın farklı alanlarında ve kulvarlarında e, tıpkı bu üniversitenin ismi gibi umarım parlar, e, birilerinin hayatlarına değer ve dokunur ve daha da önemlisi bu ülkeye çok güzel hizmetler getirir ve katkısı olur. Ben de bir kez daha huzurlarınızda her birinize, e, bu ödüllere layık gören herkese çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok mersi.